Bir hatırlatalım mı?
Tabii.
Gaziemir'de ne olmuştu?
Daha dün de herhalde yine e, bir hekim arkadaşımızı bir hasta yakını e, makaslaydı yanlış hatırlamıyorsam sağ solunu şey yapmış. E, hekim arkadaş e, zor kaçıyordu yani odadan. Odaya girmiş, kapıyı kilitlemiş hasta ya da hasta yakını. E, orada hekim arkadaşı e, elindeki kesici aletle birkaç yerini şey yapmış. Zar zor kaçmaya çalışıyordu. Dün sosyal medyada vardı yine. Şimdi sağlıkta şiddetle ilgili geçtiğimiz günlerde işte yine Gaziemir Devlet Hastanemizde bir hekim arkadaşım, özür dilerim bir hemşire arkadaşımız e, darp edildi yine. E, emin olun e, fotoğraflara baktığınızda savaş alanı gibiydi orası. Yani e, Van Erciş'te yine iki husumetli e, hastanede e, silah çatışmaya giriyor. E, o silahlı çatışma içerisinde e, oradaki bir tıbbi sekreterimiz seken kurşunla yaralanıyor ve hayatını kaybediyor. Yani bunların biz bir türlü önünü geçemiyoruz. Niye geçemiyoruz? Çünkü e, sağlıkta şiddetle ilgili yetkililer samimi değiller. Yani sağlıkta şiddeti çözmek gibi bir niyetleri yok kesinlikle ve kesinlikle. Maraş'ta biz yaşadık mesela. Sonuçta orada da silahıyla e, hastane aciline Maraş elimizde girdi bir kadın. E, oradaki çalışanlar tehdit etti, esir almaya çalıştı falan. Ama e, o ortamı dile getirdik diye e, sonuçta orada bile sıkıntı yaşadık. İdareci arkadaşlar çünkü görmemişler hayatlarında böyle bir şey. E, bizim S T K'lar olarak görevimiz o sıkıntıları kamuoyuna yansıtabilmek. Bununla ilgili çözüm arayışlarına girebilmek. Sağlık Bakanlığı'na bununla ilgili yazılar yazabilmek. Yani bizim görevimiz zaten, asli görevimiz bu. Yani bizim oradaki il temsilcimizin e, basına, yani bir televizyon programına canlı bağlantı yaptı, konuştu diye e, açığa alındı mesela. Bugünlerde geri iade edecekler ama şimdi siz bir yerde il sağlık müdürüyseniz ya da başhekimseniz ya da vali yardımcısıysanız bu işi bakan kanunları bilmekle mükellefsiniz. Yani bunu bilmiyorsanız o koltukta oturmayacaksınız. Bu işin mantığı bu. Ondan dolayı sağlıkta şiddetle ilgili Ayşegül Hanım maalesef ben kesinlikle samimi olduklarını düşünmüyorum. Ee, sağlıkta şiddetle e, önlemeyle ilgili samimi olsalardı bugüne kadar e, adımlar atılırdı. Böyle e, vitrine e, yönelik yok gri kod, yok beyaz kod, yok bilmem ne kod, yok X-ray cihazları, bunlarla olacak işler değil yani sağlıkta şiddeti önlemek. Onun için biz Sayın Bakan'dan e, bu konuda İçişleri Bakanlığımızla beraber e, gerçekten e, böyle ayakları yere basan e, bir mücadeleyi e, öneriyoruz ve inşallah önümüzdeki süreçte de bunları sağlayabiliriz diye düşünüyorum.
Peki güvenlik ve
Bak birkaç sefer dile getirdik. Ayşegül Hanım özür dilerim, sözünü kestim. Ee, Sağlık Bakanlığı daha halen e, bakın bir hastaneye bir vatandaş geliyor. Aldığı hizmetten memnun olmuyor mesela. Gidiyor evine oturuyor. Evinden Sağlık Bakanlığı'nı arıyor. yüz seksen dört alo şikayet hattına. Diyor ki ben şimdi gideceğim. İşte Alsancak Devlet Hastanesi'nin acilinde Doktor Ayşe var, onu öldüreceğim diyor.
Hiçbir işlem yapılmıyor. Bu ülkenin İçişleri Bakanlığı'nda polislerimiz yok mu bizim? Arayan vatandaşın cep telefonu belli. Adresi belli.
Devlet memuru tehdit ediliyor değil mi?
Devlet memuru tehdit ediliyor. Ee, göndersin iki tane polis arkadaşımızı, evinden alır vatandaşı, götürür karakolu bir sorguya çeker. Bu bile itici olur. Bu bile yapılmıyor. Sağlık Bakanlığı ne yapıyor? Arıyor o ilgili hastaneye. Diyor ki işte Ahmet Doğruyol adındaki bir vatandaş e, aradı. İşte hastanede Doktor Ayşe ya da hemşire Fatma varmış. Onu döveceğini, öldüreceğini ifade etti. Dikkatli olunuyor. Böyle bir tedbir olabilir mi ya? Bak yirmi birinci yüzyılda biz bunları yaşıyoruz yani.
Evet.
Böyle bir şey olamaz yani. Siz devlet